Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere şirinlik muskasını anlatacağım. Şirinlik muskası insanların sizi güzel görmesi, hayırlı görmesi, olumlu görmesi, girdiğiniz işte her yerde haklı bir şekilde görünmeniz için yapılacak olan bir işlem. Bu hazırladığımız kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı yapıp daha sonra üzerinizde saklayın ve 20 gün içinde hayatınızdaki şirinliklerin olumluluklarını göreceksinizdir. Ama bu işlemi yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından bir ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. O yaptığımız bakımda üzerinizdeki bütün muskaların sorunların nereden geldiğini hepsini çözeceğiz kardeşlerim. Bekliyorum size. Ercüment Hocam Instagram kanalında. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kızınızla ya da aile içinde olan insanlarla aranızda olan sorunların çözülmesi için yapılacak olan işlemi anlatıyorum. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra buraya da kendi adınız, doğum tarihiniz ve anne isminizi yazıyorsunuz. Bu kağıdı telefonda ekran görüntüsü alın. Ekran görüntüsü aldığınız kağıdı bilgisayar çıktısı alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz ve 20-25 günlük bir süreçte üzerinizdeki bütün olumsuzluk, problem hepsi ortadan kalkacaktır. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıp hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazmanız sizin için faydalı olacaktır. Neden? Üzerinizdeki büyü muskaları görüp ona göre size müdahale etmemizi sağlayacaktır. Ercüment Hocam Instagram kanalından bize ulaşın. Sizlere yardımcı olalım kardeşim. Allah'a emanet olun.